Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Smart Sonar Deeper'ın e, bait boat üzerine takılıp uzak mesafelerde nasıl kullanılır onu anlatacağım size. E, bilir, genellikle çoğunuz denemişsinizdir. Deeper Smart Sonar e, genellikle e, modeline göre değişir. kırk elli metre ya da yetmiş seksen metre sonra e, bağlantısı kesilir. E, o mesafeyi uzatmak için e, şahsen e, Wi-Fi Booster ve Wi-Fi Repeater kullandım. E, bota montaj için e, Bursa'daki Günay Öğrendi arkadaşımızın rica ettim kendisinden. E, montajını yapmıştır. Bu kapağı ilk önce e, botun altına montajını yapmıştır kendisi. E, görüyorsunuz burada e, daha önce montaj yaptım. Başka bir kapak var. E, o kapağı e, Günay Öğren arkadaşımız yerleştirmiştir botun altına. Ve Deeper'ı e, buraya seyyar olarak kullanabiliyorsunuz. Montajını yapabiliyorsunuz. E, ayrıca e, montaj demontaj olduğu için e, başka normal botlarda da, yüzen botlarda da kullanabilirsiniz. E, anlatacağım diğer konu Wi-Fi Booster ve Repeater'ın montajı bota. Onu da Günay Öğrenci arkadaşımız montajını yapmıştır. Ee, onun montajını göstereyim nasıl yapılmıştır. Botun içerisine kendisi yerleştirmiştir. Anten çıkışını çıkarmıştır. Bağlantılarını da e, birleştirmiştir. Wi-Fi e, sinyal tekrarlayıcı repeater kartını da botun içine yerleştirmiştir. Besleme bağlantılarını ayrı, bottan ayrı, botun bağlantısı ayrı beslemesi. E, kartların beslemesi ayrı olarak yapılmıştır. E, sinyal kesilmesin diye. E, anten çıkışlarını da birleştirmiştir. Wi-Fi repeater'ın anten çıkışını e, Wi-Fi booster'a birleştirmiştir. E, lehimli olarak yapılmıştır kablolar. E, ayrıca e, anten olarak e, Booster'ın kendi antenini kullanmışımdır. Wi-Fi repeater'e ayrıca bir anten takmışımdır. Bir anten daha. Sizlere e, Wi-Fi repeater olarak kullandım. T P-Link'in T L V A dokuz yüz bir N modelini kullanmışımdır. E, içindeki e, kartı çıkartıp botun içine yerleştirmiş bulunuyoruz. Ve besleme olarak e, batarya LiPo üç S ya da Lion üç S de olabilir. Ben şahsen e, şarj devresi bozuk olan dizüstü bilgisayardan bataryaları çıkartıp üç S batarya yapmışımdır. Onun da beslemesini kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi montajı çok kolay. E, bu da botun bataryası. Onu da takabiliyoruz problemsiz bir şekilde. Şu anda e, besleme vermiş bulunmaktayım. Hem e, sinyal tek, tekrarlayıcı hem Wi-Fi booster'a şu anda besleme vermiş bulunmaktayım. E, tabii ki e, şu anda ışıklar devreye girdi. Görünüyor mu size?
Görünüyor.
Tamam. Ve şimdi e, biraz su getirelim.